Bu arada şu sıra bizim hep e, Hendek olaylarının olduğu dönemdeki yaralı gazilerimizin sırası. Bu araya sen de resmin girecek. İnşallah. Bu bizde kalacak. Burada dediğim gibi abi bak iki bin doksan sekiz yirmi beş yaşın altındakiler kimlik alacak ama e, müracaatını sistem açıldıktan sonra yaparız. Sen sadece bana kimlik müracaatlarını, şey, fotokopilerini bir de fotoğraflarını bana ulaştırıverirsin.
Devlet Su İşleri'nden görevliye gittik. Operatör arkadaşlar sırayla gidiyordu. Sıram geldi, Mardin Nusaybin'e gittim. Orada iki bin on altı dördüncü ayın on dokuzunda kepçenin altında bomba patladı. Bomba patladı. Ee, işte ne bileyim oradan sonra ben baygındım yani. Gözlerimi bir açtım, katada ayılmışım yani. Bayağı yirmi gün sürdü yani. Ondan sonra çalışamadım yani. Başkanımın yardımıyla Serpil Hanım'ı tasfiye ettiler. Ee, böyle süreç devam etti yani. Mutluluk hissediyorum yani. Cenab-ı Allah o peygamber ocağını son zamanlar bana da göstermiş oldu. Yani mutluyum.
E, bugün itibariyle İbrahim Gencer aynı asker, polis malul gazileri gibi işçi kadrosunda olmasına rağmen malul gazilik haklarını almaya başladı. Bu da bu kararda e, Türkiye'de bir ilk olma özelliğini göstermektedir. Emsal bir karardır.